Söylemiş mi?
Çıktı mı? Hayır. 7 ay şimdi hukuk olarak Bahadır bakınca ne oluyor? Şimdi bunun anlamı ne?
53 dahil, yasaklamada dahil yani.
Ceza sabıkalı oluyor.
Yani 2 yıl 7 ay yasaklama dahil.
Ha, 1,5 yılı var bu işin de ben şey soruyorum ben şimdi. Sadece hukuki olarak bana söyle. Ne bu?
Şu anda hüküm giydi Sayın Başkan ama kesinleşmeden.
Bitti mi? Hayır, şimdi hakim vermiş mi bunu?
Vermiş.
Tamam. Tamam.
2 yıl 7 ay vermiş.
Geçmiş olsun Sayın Başkanım.
Tamam gel.
<laughs> Yeni başladı.
Yeni başladı. Yeni başladı. Yeni başladı.
Evet ablacığım, sağ ol. Kesinlikle yeni başladık. Aynen öyle. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabii tabii, aynen öyle. Aynen öyle. Çok teşekkür ederiz.
Yok, buradayız.
Yani neticede halkın verdiği yetkiyi öyle birkaç kişi, bir avuç insan alamaz. Mücadelemiz daha güçlü başlıyor Allah'ın izniyle.
Başkanım, bu inşallah hayra vesile olacak.
Yok, 1,5 yılı var bu işin. Ben
Tabii tabii. Yani hayırlısı bakalım.
Yanındayız başkanım. İstanbul, bütün İstanbul yanında, arkanda.